Bodrum'un en büyük sorunlarından bir tanesi su, biliyorsunuz. En çok konuştuğumuz konu da bu. Yıllardan beri...
Bir dakika ya, merhaba diyerekten başla ya. <laughs>
Peki.
Değil mi?
Olur. Peki.
3, 2, 1, Alp Arbak.
Merhaba sevgili Bodrumlular. Bugün size Mumcular Barajı'ndan sesleniyoruz Fatih Bozoğlu ile birlikte. Biliyorsunuz Bodrum'un en büyük sorunu su sorunu şu anda. Hali hazırda yıllardan beri yaşamış olduğumuz bir problem bu. Ve üstüne katlanarak devam ediyor. Şu anda bulunmuş olduğumuz yer Bodrum'a su sağlayan bir numaralı baraj. Mumcular Barajı. Geyik Barajı ile birlikte biliyorsunuz Bodrum'a suyun hemen hemen tamamını sağlıyor. Ve arkamda görmüş olduğunuz yerlerin tamamen su olması gerekiyor. Bakın biz şu anda burada bu suyu ölçen bir direğin oradan bu yayını size yapıyoruz.
Sanırım 45 metre derinlikte olması gerekiyormuş buraya kadar.
Muhtemelen öyledir diye düşünüyoruz.
Şu bölüm 41 metre olduğuna, 43 ve 41 olduğuna göre sanırım burası da 45 metre derinliğinde bir su olsa gerek diye düşünüyoruz.
Evet. Yani şunu demek istiyoruz. Biz şu anda size bu yayını normal şartlarda suyun içinden yapıyoruz.
Evet, 45 metre derinlikte.
Evet, yani ama gördüğünüz gibi maalesef su yok. Zaten burada Muski'nin yapmış olduğu açıklamada da belirtmişlerdi biliyorsunuz. Buradan su almayı artık kesti Muğla Büyükşehir Belediyesi Muski. Artık ne olacak, nasıl bitecek bilemiyorum. Geçtiğimiz çarşamba günü biliyorsun Fatih, CHP ilçe başkanı Tuna Işın suyla ilgili birçok açıklamada bulundu. Senin de bazı bir takım soruların vardı. Ama ben ondan önce bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Seçim öncesinde biz Fatih Bozoğlu ile birlikte çok sık program yaptık. Fatih o programlarda hep şunu söyledi. Dedi ki biz şu anda bu su problemini daha çok uzun süreler yaşamaya devam edeceğiz. Çözeriz diyen kişi kısa vadede bu sorunu çözemez.
Evet.
Bunu söylemiştim. Bir hatırlatsana.
Aynen bunu söylemeye devam edeceğim. Su sorunu Bodrum'da 500 yıllık bir sorun. Yani Kanuni Sultan Süleyman'ın mis gibi diyerek geldiği Müskebi'ye neden sarnıçlar yapıldı? Neden bu bölgede, Mumcular bölgesinde sarnıçlar var? Neden Yalıçiftlik bölgesinde sarnıçlar var? Kızılağaç'ta neden sarnıçlar var diye düşündüğümüzde ortaya şu çıkıyor. Su sorunu sadece bugünün sorunu değil ve Bodrum Yarımadası zaten su fakiri bir yer. Biz hep böyle hani suyu o kadar hor kullanmışız ki bugüne kadar ve üstelik de yeni yatırımlarla, özellikle söylüyorum yeni yatırımlarla Çamlık bölgesinde yapılan ve birçok çevrecinin, sadece çevreci değil demeyeceğim ona, birçok Bodrum severin ve yurtseverin karşı duruşuna rağmen Çamlık'ta, Çamlık Köyü'nde büyük bir yatırım yapıldı. Golf yapılacak burada diye. Ve Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda bu günahı nasıl üzerinden atacak bilmiyorum. Çünkü o dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Demokrat Partili Mehmet Kocadon'un dönemiydi ve kabul edildi oraya golf sahası yapılması. O zaman beklentiler şuydu, daha doğrusu şartlar buydu. Ama o şartların hiçbiri, tırnak içinde söylüyorum, hiçbiri yapılmadı, yapılmamaya da devam ediyor. Çok iyi, yakından da tanıdığımız bir iş insanı bu işi yapıyor ve üstelik Bodrum Spor'un da sahibi. O kadar çok şey aldım değil mi? Hiç yani gizleyerek söylüyorum sanki. Evet, yani Fikret Öztürk'ün yaptığı Regnum projesinde büyük sıkıntı var. Onlar demişlerdi ki o dönemde, yani şartnamede o şekildeydi, şerh konulmuştu. Neydi? Deniz suyundan arıtma yapılacak, yeraltı suları kullanılmayacak diye. Sizce öyle mi? Soruyorum size. Acaba sizce yeraltı suları yatırımcılar, büyük yatırımcılar tarafından kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu?
Bu sadece orası için de geçerli değil Fatih.
Birçok bölgede, birçok yatırımda da aynı sorun var.
Yani şimdi hep vermiş olduğum bir örnek var benim. Bir su bardağına ne kadar su koyabilirsiniz? İstihap haddinden fazla su koyduğunuz takdirde o bardak taşar. Eşyanın tabiatı bu. Bodrum şu anda o su bardağına benziyor. Taştı, bitti, yok artık. Şu anda ne kadar yatırım yapılırsa yapılsın, Bodrum'un bunu kaldıracak bir altyapısı yok. Kaynağı yok. Yok. Zaten biraz önce senin de söylediğin gibi 500 yıllık bir su sorunu var zaten bu Bodrum Yarımadası'nda. Yani şimdi buraya gelen bu devasa yatırımlar, öne alınamayan o devasa yatırımlar gerçekten artık Bodrum'u bitme noktasına getiriyor. Biz bugün birçok alternatifleri konuşuyoruz. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras bir takım alternatifleri konuşuyor. Ama ben de Fatih'e katılıyorum. Kısa vadede su sorununun Bodrum'da çözülmesi mümkün değil.
Şöyle bir şey söz konusu olabilir. Yani çözüme yönelik olmasa bile en azından belli açılardan biraz daha tasarrufu öne çıkartacak önlemlerin alınması. Nedir bu önlemler? Birincisi havuzlar. Havuzların mutlaka bina veya sitelerde kullanılmayacak hale getirilmesi ya da bir süreliğine artık kapatılması gerekiyor veya sürekli olarak kapatılması gerekiyor. Bu çok en önemli konulardan bir tanesi. İkincisi, golf konusu çok önemli. Golf konusu bu bölgeye yapılacak bir yatırım değil. Bunu artık net olarak kabul etmek zorundayız. Çünkü su yok. Su olmayan bir yerde eğer golf turizmi yapacağız diyorsanız çok söylenen bir lafla söyleyeyim, ahmaklık yapmış olursunuz. Çünkü yani o suyu nereden bulacaksınız? Ya benim içme suyumu kullanacaksınız ve ben buna karşı çıkacağım günün birinde. Bununla ilgili de hatta daha da sert çıkışlar yapacağım. Ya da benim suyumu kullanacaksınız.
Şimdi Golf kulüpleri, Bodrum'daki golf kulüpleri şu anda kendi su kaynaklarını kullanıyor ama onların da şikayetini biliyorsun değil mi?
Hı hı. Ney?
O kaynaklar da tükendi. Çünkü yağmıyor, yağmur yok.
İşte ben de onu söylemeye çalışıyorum. Yani o kaynaklar zaten benim kaynağımdı, benim suyumdu. Yani bir yurttaş olarak benim içme suyumdu, benim kullanma suyumdu. Benim ilerideki çocuklarımın kullanacağı suydu, torunlarımın kullanacağı suydu o. Ve bu yatırımlar nedeniyle ne yazık ki o sular bitiyor. Bittikten sonra ne olacak? İşte denizden arıtma deniliyor ki bunun öyle çok kolay bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Yani kesinlikle
Yani bir kere şeyi hani sadece şey açısından çoğunlukla söyleniyor, işte çevreyi kirletmesi, denizdeki flora yapısını değiştirmesi. Hayır, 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 o anlamda söylemiyorum. Bu işin biraz da matematiğine, biraz bütçesine bakmak gerekir.
maddi durum olarak bakıldığında korkunç bir rakam.
Tabii ki. Tabii canım, yani o açıdan baktığınızda korkunç bir rakamlar çıkıyor ki bunu yani ne Bodrum Belediyesi'nin ne de Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesinin karşılaması mümkün değil.
Yani şu anda belki bu sistem Bodrum'a kazandırılacak ama uzun vadede yine Fatih, bunun acısını biz çekeceğiz. Çünkü bunun sürdürülebilir olması, tabii yeni teknolojiler belki girer, daha böyle bir takım farklı şeyler gelişir, onu bilemem ama şu anda mevcut duruma göre bakıldığında herkes aynı şeyi söylüyor. Denizden su arıtmak korkunç maliyetli bir olay.
Evet.
Yani bunu belki birkaç evlilik siteler yapabiliyor. Onlar için bu maliyet belki çok fazla olmuyor ama koskoca bir ilçenin suyunun belli bir bölümünü denizden temin etmeye gitmek korkunç bir maliyet.
Ne kadar üreteceksiniz değil mi?
Ve bu maliyetle Bodrum'un başa çıkması mümkün değil.
Evet. Üstelik yani 5 milyon metreküp su kullanıldığını söyledi Yılmaz Şengül, MUSKİ Genel Müdürü. Bu sene ya geçtiğimiz yıl 500 bin metreküp ancak buradan alınmış. Yani 7'de 1 oranında su alınabilmiş ki ortada büyük bir sıkıntı var.
Tabii.
Bu sıkıntı hani dediğimiz gibi böyle hemen birkaç günde birkaç yılda halledilebilecek bir sıkıntı değil. Elbette ki siyaset ve işte bürokrasi diyecek ki işte biz müjdeler veriyoruz, biz şunları yapacağız, bunları yapacağız. Ya ne olur yalan söylemeyin. Yani artık kimse bu yalanları, yani su konusundaki söylenenlerin doğru olmadığını net olarak biliyor. Herkes araştırıyor. Bu konuyla ilgili hani sert söylemlerde bulunanlar da var tabii ki. Onlara da kızıyorsunuz ama kızmayın onlara. Onlar doğru söylüyor.
Evet.
Özellikle bazı WhatsApp gruplarında hani bu konuyla ilgili hem belediye başkanlarını suçlayan, net olarak tırnak içinde söylüyorum, suçlayan abilerimiz, arkadaşlarımız var. Aslında doğru söylüyorlar. Ne olur onlara kızmayın, bir kulak verin. Bir şeyler söylüyorlar, bir şeyin çığlığı var. O nedenle tabii biz Ahmet Aras ve Tamer Mandalinci nezdinde bu konunun çok ciddi bir konu olduğunu, Ekincik barajından buraya bir su getirilmesi söz konusu elbette ki mümkün.
Ekilen barı, evet. Hı hı.
Çünkü İstanbul'da da aynı sorun yok mu? Ta Keşan'dan, Kırklareli'nden, Tekirdağ'dan su getiriliyor, su geliyor İstanbul'a.
Kıbrıs'a suyu nasıl veriyoruz?
Evet, yani bu mümkün ve yapılabilir.
Yani bakıldığında.
Ve üstelik daha da önemlisi, Başar Münir'in söylediği çok önemli bir laf var.
Belediyeler, yani yerel yönetimler yurttaşlarına temiz, kullanılabilir, içilebilir su sağlamak zorunda.
1999 yılında Tuğrul Acar Bodrum Belediye Başkanı iken yine aynı şekilde biz susuzlukla uğraşıyorduk. Bu sorunları yine çekiyorduk. Dalaman projesi vardı.
Hı hı.
O kadar çok karşı çıkıldı ki Dalaman'dan buraya su getirin. Keşke getirilmiş olsaydı. Şu anda bu da mesela şu anda bitmiş olurdu.
Bitmiş bitmiş olurdu yani.
Şu anda bunların hiçbirini konuşmuyor olurduk. Geç mi? Değil. Şimdi bize şunu söyleyeceksiniz belki. Ya bu kadar eleştirdiniz, bu kadar konuşuyorsunuz, bu kadar karamsar oldunuz da çözüm ne? Çözüm bir, tasarruf yapacağız.
Evet, bizlere çok göre düşüyor.
Tasarruf yap. Kesinlikle, kesinlikle bir tasarruf yapacağız. İki, kaynakları doğru kullanmayı öğreneceğiz. Şimdi ben bir havuzcu arkadaşımla bir program yapmıştım. Orada şunu demişti arkadaş. Ya benim yapmış olduğum sistemde 2 sene 3 sene havuzu doldurmana gerek yok demişti mesela. Bu ve bunun gibi bir takım kalıcı çözümler var aslında teknolojinin gelişmesiyle birlikte.
Teknolojiyi kullanmak zorundayız.
Aynen öyle. Ve çok önemli bir şey. Şu bahçe sulamaları Fatih. Yani herkesin bahçesi var ve herkes o bahçesini bir şekilde sulamayı düşünüyor.
2 tane domates alacağım diye yani herkesin kendi suyunuzu harcıyorsunuz. Almayı verin 2 tane domates.
Ya bak bunun aslında çok basit yöntemleri var ama mesela yağmur suyu hasadının çok ciddi bir şekilde Bodrum'da düşünülmesi gerekiyor.
Onu da pazardan alın yani. Hı hı.
Daha ilginç bir şey söyleyeceğim sana. Turgut Reis'e gittiğin zaman, Turgut Reis biliyorsun susuzluğu en çok yaşayan mahallelerimizden bir tanesi. Hemen hemen her evin klimasının ucuna takılı pet şişe görüyorsun, biliyor musun? O klimadan çıkan saf suyu topluyorlar ve işte tuvalette, işte banyoda bir şekilde bunu kullanıyorlar. Yani aslında çözümler var bakıldığında.
Ama tabii işte kalıcı çözümler olması gerekiyor.
Kalıcı çözümler, senin dediğin çok doğru. Kalıcı çözümlerin olması çok uzun vadeli olacak iş. Kısa vadede biz tasarruf etmek zorundayız.
Evet. Başka çaresi yok bu işin.
Bilinçli olmak zorundayız.
Evet. Şimdi su konusunda başka bir sorun daha var. Yani ben bunu tabii açığa çıkartmak bana hani ne kadar doğru olur bilmiyorum. Gidip kendim görmediğim için söylüyorum. Bana bir ihbar geldi. Bu ihbar Devlet Hastanesi'nde, Bodrum Devlet Hastanesi'nde yaklaşık 50 civarında insanın su konusunda problem yaşadığı ve işte karın ağrısı, mide bulantısı, hastalık oluştuğu, hatta böyle salgın hastalık haline bile dönüşebileceği şeklinde bir ihbar geldi.
Hastalandı.
Ben yani doğruluğunu teyit edemedim. Sonra bu konuyla ilgili küçük bir araştırma yaptım. En sonunda MUSKİ Genel Müdürü'ne de sordum bu konuyu. Evet, şu anda sokakta, piyasada ruhsatsız işte kamyonuna suyu doldurup paldır küldür sana su satmaya çalışan insanlar var. Sakın ola, ruhsatsız olan hiçbir yerden tankerle su almayın. Kullanma suyu dahi olsa almayın. Neden diyeceksiniz? İşte kullanma suyunu bile işte bir taraflarınıza sürerken oradan mikrop alma tehlikesiyle karşı karşıyasınız.
Çok ciddi bir tehlike bu.
Çok ciddi bir koleraya kadar gidebilecek bir tehlike.
Hı hı.
Bu nedenle ne olur sadece ruhsatlı yerlerden alın ve o ruhsatlı yerler de zaten belli. Şimdi bir de tabii içme suyu, yani Bodrum Belediyesi'nin ve Muğla Büyükşehir MUSKİ'nin verdiği suyun kalitesi konusunda da endişeler olabilir.
Buradan bir şey de ifade edeyim. Çok şeffaf bir şekilde web sitemize girip bizim Muğla'mızda, Bodrum'da en son su analizlerini de görebilirler. Halk sağlığından gelen analizleri şu an açıp herkes bakabilir. Bizim verdiğimiz su gayet sağlıklı, içilebilir. Dünya standartında su veriyoruz şu an.
Belki kalitesi çok yüksek olmayabilir o suyun, yani çeşmeden akan suyun. Lakin kontrol edildiğini ve sürekli de analiz edilerek bunu da şeffaf bir şekilde MUSKİ'nin web sitesinde yayınlandığı ifade edildi. Evet, web sitesine girdiğinizde içtiğiniz veya yani daha doğrusu musluktan akan suyun analizleri var.
Analizler var, evet.
Ama ne kadar güvenirsiniz, ne kadar bunun doğru olduğuna inanırsınız, ne kadar sağlıklı olduğuna inanırsınız, o size kalmış. Ama MUSKİ Genel Müdürü musluklardan akan suyun sağlıklı olduğunu, bir problem olmadığını canlı yayında benim de kameramın olduğu bir yerde söyledi geçtiğimiz gün Akyarlar'da.
Ama onun sonucunda da mesela çarşamba kahvaltısında bir takım iddialar oldu. Bunları konuşacağız.
Ama böyle olmadığı da ifade ediliyor.
İfade ediliyor yani.
Yani musluktan akan suyun da çok sağlıklı bir su olmadığı, yani buna inanılmadığı, sağlıklı olduğuna inanılmadığı yurttaşlar tarafından söyleniyor. Bunun mutlaka, daha doğrusu bu kaygının mutlaka Sayın Ahmet Aras tarafından giderilmesi gerekiyor. Bir basın açıklaması mı yapar, bununla ilgili bir bilim insanı mı getirir, işte İstanbul Teknik Üniversitesi'ne mi gider, Ankara Üniversitesi'ne mi gider, neresi ise oradan gelen analizleri yurttaşlarla paylaşarak bu tedirginliğin ortadan kalkmasını sağlaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Aslında daha çok konuşulacak konu var ama uzadık biraz.
Evet, havada karardı.
Hava da karardı. Burada keselim Fatih.
Tamam.
Tam noktasındayız aslında. Su konusuyla ilgili yapmış olduğumuz programı Mumcular Barajı'ndan yapıyoruz. Umarım bu sene yağmur yağar. Biz bu sene biraz daha az bu sıkıntıları çekeriz ama Fatih'in dediğini lütfen dikkate alın. Uzun vadede Bodrum'un su sorununun kalıcı olarak çözülmesi şu an için mümkün gözükmüyor. Şu anda bize sunulan bir takım çözüm önerileri o anı giderebilecek geçici çözümler.
Geçici çözümler.
Dolayısıyla biz Bodrum olarak el birliğiyle başta tasarruf ve kaynaklarımızı doğru kullanmayı herkese tavsiye ederek en azından bu süreyi daha bir kısaltmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Bu konuda şunu da eklemek isterim.
Hı hı.
İklim değişiyor.
Hı hı.
Akdeniz olur. Aynen Kemal Burkay'ın dediği gibi iklim değiştiği Akdeniz olur. Bir kedim bile yok diyor. Hakikaten kediler artık susuzluktan ölecek.
Evet.
Durum çok iç açıcı değil. Bu sadece Türkiye açısından değil. Bütün Avrupa açısından böyle, Orta Doğu açısından böyle, Arap Yarımadası açısından böyle, Asya'da böyle. Su konusunda bütün dünyada sorun var. Bu nedenle su konusunu değerlendirirken sadece işte burada ben suyu içebiliyorum, temiz suya kavuşabiliyorum diye düşünmeyin. Türkiye aslında bir su fakiri. İklim değişti, Akdeniz oldu ama su yok.
Kesinlikle. Su yok.
O nedenle çok dikkatli olmamız gerekiyor. Her birimizin sorumluluğu var bu konuda. Her bir yurttaşın, her bir dünya insanının sorumluluğu var. O sorumluluğu unutmamamız gerekiyor. Önce tasarruf biz yapacağız. Bakın ondan sonra bir şeyler değişmeye başlıyor.
Aynen öyle. Bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sevgiyle kalın, dostlukla kalın. Eyvallah.
Eyvallah.
Oldu.